Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Gördüğünüz gibi Roblox'a gitmece var, parkur var, iPhone'a gitmece var, hamburger'e gitmece var. Biz hamburgerin ağzına gitmece oynayacağız bugün.
Hamburgeri de çok severim.
Ablam da burada konuşuyor. Bak karakterim böyle arkadaşlar. Böyle içe doğru yaptığınızda, yukarı yaptığınızda böyle olur. Oluyor. Şimdi başlayalım. Böyle buraları böyle geçiliyor arkadaşlar. Bu şeyleri dikkat sağlamadan geçmezsek düşeriz. Dikkat sağlamamız gerek. İç, içten daha kolay oynayabiliyorum ben arkadaşlar. İçten oynayacağım. İsterseniz ben dıştan da oynayabilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Dıştan oyun oynamamı istiyorsanız bir, içten oynamamı istiyorsanız iki yazın arkadaşlar yorumlara. Bak bu şeylere değersek yanıyoruz. Bunlar lazer. Her renkten var. Bak arkadaşlar değdim.
Yanarken ıh diyor.
Evet ablam da ablam da söyledi. Çünkü canı acıyor karakterinde.
O zaman da ölüyor.
Sonra da ölüyor. Bunlarda da böyle bunlara basmaksak düşeriz. Böyle oyun parkuru bazı gittikçe zorlanıyor burası arkadaşlar.
Şimdi kolay yerindeyiz.
Evet, gittikçe zorlanacak. Şimdi biraz zorlara yaklaşmaya başlandı, başladık. Bak bunlar da oyuna giren yoksa bunlar da giremez, girmezse oynayamayız. Oynan, oynayamayız yani. Bu da oyunun bir parçası. Bak gördünüz mü? Gittikçe zorlanmaya başladık demiştim. Çok daha zorları bak gelecek.
Bu parkurun bu hamburgere gidiyoruz sonunda.
Evet, hamburgere gidiyoruz. Bakın hamburger de orada, ağzına gideceğiz. Ağzına gitmezsek oyun bize eksi atabilir bazen. Bak buralara düşeriz. Buralarına basarsak aşağı düşeriz. Bunlardan gideceğiz.
Lazer yani.
Bunlardan bunlara dengeleyeceğiz.
Denge yeri bunlar.
Denge yeri. Denge sağlayamayanlar dıştan da yapabilir. Bilgisayardan oynayanlar fareyi dümdüz ortasına tutup ilerleyebilir dümdüz. Biz de ekrana tutup böyle ilerleyebiliriz. Evet arkadaşlar, duraklatmış olabilirim. Bir şey yapacaktım. Yaptım ve devam ediyoruz. Bakın zorlanıyor gittikçe. Orada babam konuşabilir, konuşmuş olabilir. İşe gidecekti yani. Bak gittikçe zorlanıyoruz. Karakterimiz yetişemiyor, zor yetişiyor. Bak işte zor yerine geldik.
Ben burayı hayatta geçemem.
Ablam eskiden hiç oynamadığı için geçemiyor öyle kolay. Ben de öyle kolay geçemiyorum ama geçiyorum. Bir de burayı da yürüyerek geçebiliyordu karakterimiz. Biraz yakın oluyor bilgisayarda. Ama telefonda da yakın uzak oluyor biraz. Gördünüz mü?
Sonuncu da yandın ya.
Ablam da böyle der bazen. Bak burayı yürüyerek geçer.
Çok yakın çünkü birbirine.
Arkadaşlar burası tehlikeli.
En zoru bu galiba. Çok uzun yaptıysa.
Bana biraz kolay geliyor ama baya kolay geliyor. Arkadaşlar bana. Hiç ilk defa düşersem kendime bir şey diyeceğim ama yok diyeceğim. İlk defa düşüyorum çünkü. Arkadaşlar düştüm, ilk, ilk defa düşüyorum burada. Burada biraz parkurun yarısını bitirdik. Arkadaşlar. Burası da zormuş yani. Eski bilgisayarda daha iyi geçiyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup geçtim. Biraz zor oldu ama.
Yoksa çok uzun sürecekti arkadaşlar.
Evet.
Bu balonlar da dondurmaya benziyor ya.
Bunlar oyuncak toptan bir şey. Hani böyle balon gibi olan diken şeyler ya. Var ya. Ondan.
Burayı yürüyerek geçemiyoruz. Biraz zor. Bu gittikçe zorlanacak. Karakterimiz bile zor yetişiyor. Kaç satır geçmişiz? bir, iki, üç, dört, beş satır, beşinci satırdayız arkadaşlar. Birazdan altıya geçeceğiz. Bak burayı yürüyerek geçebilir. Ama arada sırada zıplamamız gerek. Arkadaşlar şurası en zorlandığım yer. En çok orada zorlanıyorum. Bir keresinde bilgisayarda oynuyordum. Herkes oradaydı. Bir zor geçtim. Çok zor geçtiydim. Geçmiştim arkadaşlar. Şuradan da yürümeye çalışmıştım ama yürüyememiştim. Çünkü oyunda o da lazermiş. Fark ettim ki. İşte en zorlandığım yer buralardı ama şu şöyle olanlar. Oralarda, burası öyle, burada zorlanmıyorum. Yanlış söyledim. Bunlar da bunları çarparsak bunlar lazer. Ölüyoruz. Bak bunda benim bir şeyim var, hilem vardı. Ama bunda olmuyor galiba. Ama yeşil. Tahmin ettim. Ye, mavi, kırmızı, kırmızı. Tahmin ettim.
İlk de tahmin etti vallahi.
Çünkü altlarına bakıyorum. Biraz böyle boş gibi gözüküyorlar. O yüzden onlar gö- gözükmedi. Onlar çıktı. Bak arkadaşlar, bunlar lazer bir böyle içine girmiş gibi gözüküyor olabilir. Ama dışta. Küçük yapmışlar. Oyunun yapımcısı öyle yapmış. Gittikçe zorlanıyoruz. Düşebiliriz. Her an. Burada yürüyerek de geçebilir, geçer arkadaşlar. Ama öyle de yürüyerek geçemez. Bu, buna değersek ölüyoruz. Boşluk var altında.
Kırmızı dairelerin içine gireceğiz galiba.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yandım, zorlanıyoruz demiştik. Bak. Zıplayamadım. Gidiyoruz arkadaşlar. Ne oluyor bilmiyorum. Kasıyor galiba oyunum.
Arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ama böyle bir şeyler oluyor. Acaba checkpoint'i mi almadım? Aldım işte. Bilenler yoruma yazsın. Arkadaşlar geçtik. Demek ki hata bendeymiş. Ayağı değiyormuş. Yazmanıza gerek yok. Buna geçiyoruz. Evet, buna geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Buna geçiyoruz. Tamamdır. Bunu yürüyerek geçer.
Bunun aynısını geçmiştik yine.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada geçmiştik. Bayağı geçtik. Arkadaşlar bakar mısınız? Bazıları birinci yerde öyle kalmış.
Bize yakın kimse yok.
Bizden önde olanlar da var bir tane. Birkaç kişi. Hamburgerin ağzına girenler de olabilir. Buradan nasıl geçeceğinizi diyorsanız böyle atlıyorsunuz. Burada geçiyorsunuz. Bak bu kırmızı olan lazer.
Hamburgerin içinde ne var?
Orada bak gözüküyor, buradan bir şeyler var.
Evet.
Arkadaşlar. Biraz zor gözüküyor çünkü biraz uzağız. Burayı yürüyerek geçemeyiz. Zıplamamız gerek.
Bayağı ilerledik.
Evet, bayağı ilerledik. Burayı yürüyerek geçer. Çünkü bayağı yakın birbirine. Bak bu sarılar lazer işte. Lazer. En zorlandığım yer buraydı.
Kapı yapmışlar resmen.
Galiba kolay geçiyorum. Geçiyordum. Bir sırada zorlanmıştım. Burada kolay geçtim. Arkadaşlar bunu görmüyor bir olabilirsiniz. Ama buradan böyle gidiyoruz. Bak bulut gibi olabilir. Görünmez görünmez blok, bir de kandırmaca yapmışlar.
Kandırmaca yapmışlar.
Bura bu küpler. Bunlar küp.
Yandık. Diken.
Diken gibi. Dikene benzeyebiliyor ama o kadar hiç benzemiyor arkadaşlar. Ha bak. Kanca. Kancayı bilmiyorsanız söyleyebilirim. Böyle buralarına daire olan yere ip bağlanıyor. Denize doğru atılıyor. Gemi de orada kalıyor. Arkadaşlar.
Kanca galiba onların. Kanca adı.
Kancalar da böyle uzanan iplerden de olabilir. Oluyor bazıları. Arkadaşlar gittikçe çok zorlandık buralarda.
Bence en zoru bu oldu. Hamburger'e de yaklaştık sanki.
Evet, hamburgere bayağı yaklaştık arkadaşlar. Gidiyoruz. Dümdüz. Aha bak. Bak. Bu kandırmaca. Aa, arkadaşlar bak. Kandırmaca yapmışlar. Yürüyen merdiven altına yürüyen merdiven koymuşlar. Bakın. En zor yer.
Yok, bence kolay.
Yürüyen asansör ya.
Ha, yürüyor mu bu?
Nedir? Ben yürümüyorum herhalde bak.
Ay.
Yürüyen asansör.
Asansör değil. Yol.
Nasıl bir yol?
En sonda yandın ya.
Arkadaşlar çok zor. Biraz hızlı yapmışlar galiba. Geçtik. Hamburger ekmeği sanki biraz kolay gelebilir. Galiba aynı şeyleri yaptırıyor. Bak burası zordu. Zor. Düşebiliriz her an. Düşmeye de korkuyorum. Arkadaşlar ben eskiden çok oynadığım için bayağı alışmışım galiba.
Neredeyse hiç yanmadın. Bunlar da görünmez.
Bak. Bunlar da kandırmaca. Beyaz blok. Yani görünmez blok. Görünüyor ama öyle de biraz şey gözüküyor. Bak bunlar nasıl çıkıyor biliyor musunuz? Böyle bunlardan yansıtma var. Yansıtma. Lazer yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar düştük.
Çok az kalmış.
Evet, daha çok az kaldı. Biraz uzun sürmüş olabilir. Uzun, daha da uzunları var. Parkur parkur olan sınırsız, hiç bitmiyor. İstediğin yere kadar oynayabiliyorsun. Nur. Düştük. Arkadaşlar. Devam edelim.
Arkadaşlar geçtik. Ee, konuşmuyor olabilirim. Ee, yani bir şey değil. Öğretmen arkadaşlar <laughs> arkadaşlar arkadaşlar orada bir tane yer vardı, oraya geçtim. <laughs> Arkadaşlar gülüyor olabiliriz. Komik bir film var. Ona gülüyorum. <laughs> Çok komik bir film var ya. <laughs> Bir komik. Öğretmenim diye bir ses gelmiş olabilir. Televizyondan gelmiş. Sesi açık unutmuşlar. O yüzden
Bunları geçmemiş miydik daha önce?
geçmiştik.
Uh-oh.
Gittikçe zorlanıyoruz. Hamburgere geldik olduk. Ham ham yiyeceğiz onu. Geliyoruz hamburger, bizi bekle. Uh, arkadaşlar bayağı zor oynuyoruz. Baksanıza başlangıç yeri gözükmüyor.
Devam et.
Ama onu hala devam ediyor. Bitirdik olduk. Burayı da bitirsek hamburgere geldik. Yam yam yiyeceğiz onu.
Yani çok az kaldı. Bir satır.
O zaman biraz gazlayalım kökü.
<laughs> Kökü mü?
Yapamadık.
Kırmızılara değmiyoruz.
Tamam. Kırmızıya değilmeyelim. Gazı kökleyelim. Düştük. Aha, hamburgere geldik olduk.
Aha burayı da geçersek geldik. Aha.
Arkadaşlar <laughs> yine öğretmenim diye ses geldi. Siz durmadan açmasın <laughs> diyorlar. <laughs> Arkadaşlar siz de gülüyor, gülme, gülmemizi istemiyorsunuzdur. Bir daha açılan ses gelirse
Aa geldik hamburgere.
geldik işte hamburgere. Oh oh diyor.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bunun böyle uh demesine gülüyoruz.
Çok komik ya.
Gülüyorum. Uh diyor.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hamburgeri ham ham. Ham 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 ham.
<laughs> Aa, burası neresi be?
Yam yam.
Sonunda ulaştık arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik.
Aa, <laughs> şunlara bak, çok komik.
Hamburgerciye çok hoş geldiniz diyor. Mavi, mavi, kırmızı, yeşil.
Bunlar ne?
Bu ne, ben anlamadım.
Başka şeyler var. Başka.
Bu ne? Ana ellerim mor olmuş.
Salıncak. Aa! <laughs> Rengin değişmiş.
Arkadaşlar. Şuna bak. <laughs> Arkadaşlar ne oldu ya? Aa, ne oldu bana?
Burası dükkan gibi bir yermiş ya.
Hadi taş takalım. Oo, ben Roma'yım.
<laughs>
Dünyayı ele geçireceğim. Vay. Huu.
Sakın düşme.
Arkadaşlar düştük.
Bir şurada salıncak vardı.
Ay nereye gidiyorum ben?
Salıncak vardı, oraya geçsene.
Aa, arkadaşlar kaydırak oynayalım. Hadi koş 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 koş.
Park var.
Her yerimi yeşil yapacağım. Yeşil yeşil.
Hmm, oldun.
Yeşil kafa olduk.
Parka git hadi.
Arkadaşlar ne oluyor?
Hmm, kasıyor galiba. Hadi hadi ilerle. <laughs>
Arkadaşlar oyunumuz kasıyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalda abone olmayı, aşağıdan bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.